Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Bu bölümde sizlerle paylaşmak istediğim konu NARSİST'in tercih ettiği kişiler, kişilikler. Şimdi narsistin e, genelde e, tercih ettiği kişilerin belirli özellikleri vardır arkadaşlar. Örneğin narsist kalkıp da e, kendisi gibi narsist bir bireyi tercih etmez. Bu soruyu soran çok oluyor. Sezer Hanım, narsist narsistle yaşıyor olabilir mi? Ya da ikisi de narsistse ne olacak? Gibi sorular var. Arkadaşlar, narsist narsisti asla tercih etmez. Çünkü onlar birbirlerini tanırlar ve bir şekilde birbirlerine saygı duyarlar ve e, aralarındaki mesafeyi de ayarlarlar. Yani diğer bir kişiyle, şimdi sayacak olduğum kişilik özellikleri olan kişiyle, bireyle karşılaştıklarında hemen böyle birbirlerine e, yapışırlar. Yani daha doğrusu birbirlerini çek, çekerler ama eğer narsist diğer narsist bir bireyle karşılaştığı zaman böyledir araları. Yani aralarına helaldir. Birbirlerine saygı duyarlar ve birbirlerini ne çekerler ne iterler. Hep böyle belirli bir yerde birbirlerini biraz da kol, koruyup kollayarak davranırlar. Yani narsist bir birey her zaman narsist diğer bireyi korur. Çünkü kendisi gibi olduğunu görüp ona saygı duyar. Daha doğrusu o kendisindeki sahte kişiliğin ortaya e, ortaya çıkmayacağından emin olmak ister. Çünkü karşıdaki de aynıdır. O da ona saygı duyar. O da onun sahte kişiliğine dokunmak istemez. Hani bu iki böyle birbirini hırlayan köpek gibi düşünün. İkisi de böyle hır hır hırlar ama birbirlerine saldırmazlar asla. Diğer bir kişilikte arkadaşlar işte bu çocukluğunda güvenli bağlanma e, olayını geliştirmiştir. Narsist bu kişilerle de aslında e, bir araya gelmek istemez. Çünkü o tür kişiler de narsist türü kişileri zaten ne yapar? İter. Kabul etmez narsistin o alıcı davranışlarını ya da onun böyle işte ben, önce ben fikirlerini, narsistin o değersiz, değersiz hissettirici davranış biçimlerini, stratejilerini, kendini satmaya çalışmalarını falan bir yere kadar dayanır. Bir yerden sonra der ki kusura bakma arkadaş, hani ben buna daha fazla dayanamam ve ben sana sınırlarımı çiziyorum. Zaten sınırları çizilidir o tür kişilerin ve o sınırdan ötesine geçmesine, kendisine saygısızlık yapılmasına izin vermez. Narsist bir iki yoklar, şöyle bir bakar, hmm der, bu kişi benim aradığım kişilikte, aradığım tipte birisi değil. Ben bunu sınırlarını aşıp oraya ulaşıp onu değersizleştirip kendimi besleyemem der ve geri adım atar. Zaten geri adım atmasına bile gerek kalmadan karşıdaki kişi tarafından itilirler.
Şimdi peki narsist nasıl kişileri hayatına çekiyor arkadaşlar? Hani bunu, bunu daha önceki videolarımda aslında birazcık söz etmiştim. Yani bu bağlanma şekilleriyle ilintili demiştim. Şimdi arkadaşlar narsistlerin genellikle çok çok tercih ettiği ve hep bütün bu danışanlarımda gördüğüm kişilik şöyle bir kişilik arkadaşlar. Yani yine geçmişlerinde bir kaygılı bağlanma mevcut. Yani bir gerçek bir travma olmasa bile ama ailesinde işte bir yokluk yaşayan, daha doğrusu şöyle bir şey. beş yaşındayken ya da dört yaşındayken, üç yaşındayken aileye katılan bir kardeşten dolayı hemen iki yaşında abla rolüne geçip ya da abi rolüne geçip aile bireyleri tarafından, anne tarafından ona bu rolün oturtturulup ve artık onun çocukluktan çıkartılmasıyla başlıyor. Yani orada çocuk daha çocukluğunu tam yaşamadan, çocuk olarak o işte davranışlarını sergilemeden, çocuk olarak tam ekstra bir hani e, ailesi, ebeveyn tarafından gösterilen dikkat ve işte sevgi, ilginin azaltılarak verilmesi sonucu orada bir değişime uğruyor oradaki çocuk. Oradaki çocuk ne oluyor? Çocukluktan hemen erişkin olmaya doğru itiliyor. Aslında tabii ki o yaşta çocuk erişkin olabilir mi? Olamıyor. Şimdi normalde insanların yaptıkları nedir arkadaşlar? Bu tür durumlarda aslında arkadaşlar psikolojide şu vardır. Bir kişi herhangi olası bir travmayla karşılaştığı zaman üç şekilde e, reaksiyon verir. Birincisi ya savaşır. Savaştığı zaten, e, savaştığında zaten bu olayı kazanmıştır, e, yenmiştir ve bu bilinçaltına, bilinç dışına pozitif olarak eklenir. Ama bir de korkup kaçtıkları vardır ki bunlar o kişinin korkularıdır. Ve bu korkular bilinçaltımıza da negatif olarak eklenir ve orada kalır. Ve çoğu insan bu negatif olan duyguları unutur, bastırır, hatırlamak istemez. Ya da hatırlayamaz diyelim. Bir de donma vardır arkadaşlar. Freeze dediğimiz savaş, kaç ve don. Travma karşısında kişiler bu üç çeşit tepkiyi verirler. Ama bazıları da özellikle çocuk küçük yaşta savaşmayı bilemez. Çocuk çünkü sonuçta. E, kaçmayı beceremez. Yine çocuk nereye kaçacak? Güvendiği tek yer var. Ebeveyn, annesi, babası ve o, o yuva var. Ve bir de kardeşi olmuş. Ya da herhangi bir travma sonucu diyelim. Kardeşliği de bir kenara bırakalım. İşte annesinin e, aşırı çalışıyor olması ya da babasının onu görmüyor olması ya da anne ya da babadaki narsistik eğilimlerin birisinde olması ve çocuğa duygu aktarımı yapamaması sonucunda çocuk böyle bir seçime başvuruyor. Diyor ki Hani ben kaçamıyorum, e, işte savaşamıyorum da, e, donamıyorum da. E, daha on iki yaşın altından bahsediyoruz. Ne yapıyor bu? Tercih olarak neye geliştiriyor? E, ben diyor hani kabul edeyim bu rolü. Annemin babamın verdiği bu rolü e, kabul edeyim. Yani ben biraz böyle erişkin gibi olayım. Daha anlayışlı olayım, daha çalışkan olayım, daha verici olayım. Mesela kardeşin üzerine titriyor, hemen küçük abla, abla rolüne geçiyor. Çocuk halbuki kendisi ama mesela kendi yemiyor, kardeşi yensin, yesin diye bazı şeyler, aman bırak kardeşin küçük, onun dişleri yok falan. Neyse artık onu ayır, o, o daha küçük deniyor. Halbuki o da çocuk. Onun da yemesi gerekiyor ama o e, kardeşini düşünmeyi öğreniyor. Ya da annesi babasına kötü davranıyorsa, çocuk buradaki annesinin babaya kötü davrandığını görebiliyor. Ve burada da gidip hani babasıyla e, aslında annesini sıkıştırabiliyor ya da babasının yanında olabiliyor. Arada bir ara, ara buluculuk da geliştirmeye başlıyor. E, kardeşleri arasında da bir haksızlık varsa onlar arasında denge sağlamaya çalışıyor. Yani daha küçük yaşta bu kişiler ne yapmayı öğreniyor arkadaşlar? Aşırı vermeyi öğreniyorlar. Aşırı derecede denge sağlamayı, işte haksız olanın hakkını gözetmeyi, işte e, ezilmişi, e, ezilmişi görüp onun için savaşmayı, onun için uğraşmayı, ağlayanın gözyaşlarını silmeyi. Yani hep böyle bir iyilik perisi şeklinde kişiler oluşuyor. Şimdi bu kişiler e, büyüyorlar, okula gidiyorlar ve bunlar genelde okulda falan çok başarılı oluyorlar. Bunlar işte e, genelde ailede de altın çocuk rolünde olabiliyorlar. Neden? Çünkü okulda sevilen oluyorlar, derslerinde başarılı oluyorlar, herkesle iyi anlaşabiliyorlar, herkesin suyuna göre gitmeyi biliyorlar. Eve misafir geldiğinde böyle işte çok güzel onları ağırlayabiliyorlar. Hep güler yüzlü oluyorlar. Hep böyle bir şeyler aman kırılmasın, incinmesin, alınmasınlar deyip hep kendinden önce karşısındaki kişiyi düşünen kişiler bunlar. Örneğin bana gelen danışanlarım şunu diyorlar. Ya Sezer Hanım, o kadar çok böyle hani kendimden çok karşımdakini düşünüyorum ki bazen kendime kızıyorum. Diyorum ki ya kızım niye böyle hani ya da oğlum niye böyle şey yapıyorsun? Biraz daha böyle hani şey ol, şöyle bir geride dur biraz daha, niye böyle alttan alıyorsun? Niye böyle karşındaki kişiyi rahat ettirmek için onun seviyesine inip hani onun mesela daha rahat olmasını, daha konuşmasını sağlamaya çalışıyorsun? Neden hep kendinden vererek karşıdaki kişinin rahatını ön planda tutuyorsun diye kendi kendime kızıyorum çoğu zaman Sezer Hanım diyorlar. İşte bu kişilikler arkadaşlar narsistin seçtiği kişiler oluyor. Narsist nerede bu tür kişilikler varsa hemen bunları görür görmez zaten ne yapıyor? Tanıyor. Bu kişiler tam narsistin istediği biçimde. Boşlukları olan kişiler, çocukluğunda bazı ihtiyaçlarını kendisi karşılamayı öğrenmiş. İşte cefakar, vefakar, Böyle e, işte severek, e, uğraşarak ve asla vazgeçmeyerek sonunda başarıya uğraş, uğrayan kişiler. Ya da başarısızlıkları da olmuştur ama yılmamıştır onlar. Bunu yine sevgiyle ya da bir şekilde ya olur bir daha denerim gibi iyi niyetli kişilerdir bunlar. Narsist bunları tanır ve bunlar birbirini çeker narsiste. Çünkü narsiste de hep böyle nedir arkadaşlar? Narsist şöyle görünür ilk başta. Bu tür kişilere böyle hani sessizdir. Özellikle gizli narsistlerden bahsediyorum. Sessizdir, böyle çekingen, çekingendir. Çok konuşmaz. E, bu Bu tür kişiliklerin, diğer kişiliklerin işte böyle merhametli, sevecen kişi, kişilerin dikkatini çeker. Çünkü orada karşıda e, içe dönük, e, bir türlü kendisini hani böyle tam olarak ifade etmekten kaçınan ama içi çok doluymuş gibi görünen bir kişilik vardır. Yani bunu görür ve hemen e, ilgisini çeker bu kişi. Çünkü otomatik olarak içinden şöyle bir şey gelişir. Ya ben bu kişiyi iyileştiririm. Bu kişi çok böyle hani dolu, dolu dolu ve içine atmış. Çok böyle şey görünüyor. Hani bana bana dokundu. Ben ben bunu iyileştirebilirim deyip o bilinç altında o hani böyle e, ta çocukluğundan kendisine verilen o görev bilinci, çizil, çizdiği o şema, arabulucu, e, mutsuz olan yerde mutluluk veren, gülümseyen, neşe dolu, cıvıl cıvıl bir insan gidip hemen onu anlar yani bilinçaltı tanır. Hemen gider işte der ya bak bu insan. Bu da yani bu geçmişinde işte senin tanıdığın bildiğin işte annen, baban, kardeşlerin vardı ya hani böyle senin emeklerinle ayakta duran kişiler. İşte bu da onlardan biri der. Hadi der git şey yap. Onu o olduğu yerden, o mutsuzluğundan çıkart. Onu yaşama bağla, ona destek ol, ona şöyle yap, ona böyle yap. Şimdi böyle bir çekimle başlar arkadaşlar narsistle olan ilişki ve narsist tabii ki hani bunu artık diğer videolarımda iyice altını çize çize belirttiğim için narsist de tam tersine bir kişilik arkadaşlar. Yani göründüğü gibi değil, oynayan bir kişilik. Aslında hani gerçek bir kişiliği olmayan bir kişi. Gerçek bir kişiliği varmış gibi etrafa lanse eden ve bunu doğru olduğuna inandırmaya çalışan bir kişi, oynayan bir kişi. Tabii o da tanıyor gelen kişiyi. Gelen kişinin boşluklarını görüyor ve ona göre hemen zaten aynalamayla işe başlıyor. O kişinin neyi varsa, özellikle onun zaafı, hayatında en önem verdiği şey neyse, evlilikse mesela evlilikten giriyor. Ya da işte onun en önemli şeyi e, gezmek tozmaksa gezmek tozmaktan giriyor. Yani onun nefs, nabza göre şerbet vermeyi biliyor arkadaşlar. Şimdi bunu e, tabii aynı zamanda da e, bu böyle çocukluk travmasından biraz da böyle e, mağdur ve kurban rolünü de oynamayı becerir narsist. Tabii burada bu kişi de buna da Çok çabuk şey yapıyor tabii, hani ben bunu iyileştiririm. Ben bunu öyle bir severim ki bu çok iyileşir, kendine gelir ve o da e, o verici kişi de kendini böylelikle mutlu etmiş olacaktır. İşte ilişki böyle başlar arkadaşlar. Ve narsist bu kişi tabii eline geçirdiği zaman tabii olacakları artık siz tahmin edin. İşte bin bir strateji, bin bir oyun, şu bu derken o kişinin o aşırı verici, aşırı duyarlı, aşırı sevecen, aşırı koruyucu, kollayıcı kişinin aklını öyle bir karıştırır, öyle bir bozar, öyle bir manipülelerle karıştırır ki o kişi neye girdiğini, ne olduğunu anlayamaz. Yani geçmişte her şeye rağmen sonuna kadar uğraş, uğraşarak elde ettiği o başarı ve mutluluğu yakalamış olan birey narsistin yanında şaşırmaya başlar. Çünkü narsist öyle evirip çevirir ki o kişinin yaptığı her şeyde, daha doğrusu narsistin bütün bütün eksikliğini, değersizliklerinde karşısındaki kişiyi suçladığı için aklı karışmaya başlar. Zaten akıl karıştırıcı stratejileri çok vardır. İşte bu aynalaması olsun, aynalama zaten başta hani kendisini sizi ona yansıtmasıydı. Yani siz nasılsanız o da öyleydi. Sonra işte manipülasyonları var. Sizi suçlu hissettirmeleri, sizi anlıyormuş gibi yapıp aslında sizin kendinizi suçlu hissetmenizi sağlamasıydı. Böyle alttan alttan. Hani direkt olarak suçlama yok tabii ki. Ve sizin tabii zaaflarınız doğrultusunda da oynamasıydı, sizin dengesini, dengenizi bozmasıydı vesaire. Şimdi böylesine verici bir insan, böylesine mücadeleci, böylesine başarılı, böylesine böyle her şeyi hayatında çözebilmeyi başaran bir insan narsiste takıldığı zaman kalıyor arkadaşlar. Kalıyor, gidemiyor. Neden? Çünkü alışkın. Çünkü diyor ki imkansız. Yani ben e, bugüne kadar çok şeyin üstesinden geldim. Çok zor kişilerle tanıştım. Çok zor işte olaylara çözüm buldum. Annem şöyleydi, babam böyleydi, işim böyleydi. Benim emrimin altında yüz elli kişi çalıştı ve bu, bu kişi gerçekten çok başarılıdır, tepededir. Ama narsistle geldiği zaman aklı karışır. Çünkü narsist öyle bir hissettirir ki bu kişinin, bu kişinin yetersiz olduğunu hissettirir. Bu kişiye değersiz olduğunu hissettirir. Neden? Narsist durmadan yansıtma yapar zaten. Bütün o değersizlik duygusunu karşıdaki kişiye, o böyle hep veren, sevecen, duyarlı, duygulu kişiye yansıtarak kendini değerli kılmaya, ondaki o bütün özellikleri alıp onu sömürmeye, onun aklını karıştırmaya başlar. Ve tabii hep böyle bütün bu şeyden vazgeçmeyen, Eninde sonunda ben bunu yapacağım diyen kişi, verici kişi de bir türlü vazgeçmez arkadaşlar. Ta ki, ta ki iyice böyle sömürülene kadar, iliklerine kadar, işte emilene kadar savaşmaya, daha doğrusu uğraşmaya, verdikçe vermeye, daha da onun dediği gibi olmaya devam eder. Çünkü onun da şemasında bu vardır. Şemasına göre davranır. Şeması der ki hayır vazgeçmeyeceksin. Bak sen halledersin kızım, halledersin oğlum, sen nelerin hakkı şeyinden geldin, hakkından geldin, neleri düzelttin. E bak biraz daha şuradan şöyle yap, belki şurada şunu yapmıyorsundur. E belki de senin hatandır, belki biraz fazla sesini çıkarıyorsun. Hep böyle kendisiyle ilintili olduğu için o alttan alan kişi, e işte böyle karşısındaki kişiyi mutlu, rahat ettirmeye çalışan kişi hep kendini koyar eleştiriye. Kendi kendine öz eleştirisi çok fazladır. Her şeyde kendini eleştirir. O yüzden mesela bana gelen danışanlardan narsist mağduru olan kişiler geldiklerinde önce ilk söyledikleri şey şudur arkadaşlar. Sezer Hanım, acaba ben miyim narsist? Acaba ben miyim bencil? Acaba ben mi bir şeyleri tetikliyorum duygusuyla gelirler. Çünkü bu insanlar o kadar çok kendileriyle meşguldür ki, o kadar çok kendileriyle yüzleşirler ki, o kadar ince, o kadar duyarlı insanlardır ki karşısındakinin oyunlarını fark edemezler. Ve tabii fark ettiklerinde de hani yavaş yavaş olayın farkı tanıyıp farkındalıkları geliştiğinde de sonrasındaki o acıyı, hayal kırıklığını siz düşünün. Evet arkadaşlar, bugünkü konum bu kadar. E, dilerim e, bu, bu tür bir insan olmanızdan dolayı kendinizi suçlamıyorsunuzdur. Çünkü böyle olmak insan olmaktır. Böyle olmak duyarlı olmaktır. Verici olmak kötü bir şey değildir arkadaşlar. Eğer siz kullanıldığınızı hissediyorsanız bu ilişkinin sonunda bunu siz değil, sizi kullanan düşünerek utansın. Çünkü sizin yaptığınız sadece alışkın olduğunuz bir şey. Yani vermek, iyileştirmek, güzelleştirmek, orayı kurtarmak, işte orayı daha iyi hale getirmek, her şeyi denemiş oluyorsunuz ama işe yaramıyor. İşe yaramayacak bir şey için uğraştığınızı fark ediyorsunuz. Evet, çok büyük hayal kırıklığı olabilir ama şunu unutmayın. Sizin kişiliğiniz, sizin o özverili çalışmanız, sizin kendinizden önce başkasını başkasına öncelik veriyor olmanız hiç kötü bir şey değil. O yüzden lütfen kendinizi kötülemeyin, kendinizi duyarsızlıkla suçlamayın ya da işte kandırılmakla, aptallıkla, zeki olmamakla suçlamayın. Çünkü siz her zaman önceliği kendinize değil, karşınızdakine verdiğiniz için böyle bir durum oluştu. Ama dilerim bundan sonra birazcık daha hani kendinize doğru, ne derler, e, şeyi kendinize doğru yontmayı Denersiniz. Ama bu yine de çok güzel bir duygu. İnsancıl, insani bir davranış biçimi, yaklaşım. Bunun için kendinizi suçlamayın ve üzülmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve yorumlarınızı yine bekliyorum. Ben okuyorum yorumlarınızı ve lütfen videoları başkalarına iletmeye devam edin. Ee, ve online seanslar için dediğim gibi WhatsApp'tan profil resminin yanında hemen WhatsApp numaraları var. Oradan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Ee, oradan size bir şekilde yanıt verilecektir. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Bay bay.